Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yağmurdan sonra dışarıya çıkıyoruz. Evet, evet. Şöyle çıkıyoruz. Şu an. Şu anda dün annem şöyle pazarlık yanlışlıkla gösteririm şimdi. Dur mesela hatta gösterebilirsem gösteririm ama. Ben de bir kere TikTok çekmiştim. Belki. Doğru bir ne oldu? Bak düşersen ben düşerim. Bize düştüm ben zaten. Bakın böyle. Korktunuz mu? Korkmadınız değil mi? Evet, öylesine açtım evi. Öylesine açtım yani. Açtım. Tamam. Bir de küçük bir ağaç var. Geçen gün bunu gösterememiştim. Onu göstereyim. O da duruyor ya. Ne güzel bir çam ağacı. Bakın şuradaki küçük evi görüyor musun? Ev çok güzel değil mi bak? Penceresi. Bakın böyle çok tatlı. Arkadaşlar bir şey sormuşsunuz. Burası Merve sanıyor musunuz? Burası köşk gibi bir şey değil yani. Böyle küçük yani o bir yer var arkadaşlar. Yani mesela şu evde yaşayanlar İsmail amcam, babamın babası. Sonra şu alt katta yaşayan, bakın bir dakika. Şu alt katta şurada yaşayanlar yengemler. Üst katta yaşayan da yengemler. Biz fazla yengemleri tanıyoruz. Önceden bilmiyoruz orası. Önceki videolarımı izlerseniz anlarsınız. Yani sonra bu kapıda dedemden bize almaya benim şurada bir dut vardı. O ailemizin simgesiydi arkadaşlar. Şimdi de bu simgesi ailemizin. Yani bakın şunlar mesela ailemizin simgesi. Onlar köşeleri de ha, ailemizin simgesi arkadaşlar onlar. Yani bir köşk gibi bir yer. Bakın böyle kocaman böyle bir kapı var. Herkes. Şurada mesela Fatma Gül'ün evi burası. Şurası, şurası Fatma Gül'ün evi. Şurası yengem Gül'ün. Üst katta bizim de yengemlerin evi. Sonra şuradan yengem Gül'ün evine çıkıyor. Şurada kiler var. Yani böyle arkadaşlar. Burada garaj var. Böyle bir yer. Burada arabaların gelip geçmesi için bir yer. <laughs> Sokağa çıkalım mı? Şuna bakayım.
İnsanlar var. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bakın burası da bizim yatak odası zaten. Her burası böyle. Burası da bizim.